İklimler ve günlük hava şartlarının oluşumundaki önemli iklim elemanlarından biri de rüzgardır. Çünkü rüzgarlar kendilerini oluşturan hava kütlelerinin özelliklerine bağlı olarak çevrelerini etkilerler. Enerji üretimi, uçuşlar, deniz yolculukları, şehirleşme ve tarım alanlarının kurulmasında etkilidirler. Etkileri bakımından yönü, hızı ve esiş sıklığı oldukça önemlidir. Rüzgarın ana nedeni farklı alanlar arasındaki sıcaklık farklarıdır. Rüzgarı harekete geçiren enerji de güneşten kaynaklanır. Her rüzgar türü farklı şekillerde ve farklı nedenlerle oluşur. En önemlisi hava basıncındaki değişikliklerdir. Hava basıncındaki değişiklikler hava akışına sebep olur. Yani rüzgar doğanın hava basıncındaki farklılıkları eşitleme yoludur. Hava basıncı, havanın içinde bulunduğu her şeye uyguladığı kuvvettir. Belirli bir alan üzerindeki havanın ağırlığını ifade eder. Havanın sıcaklığı, hacmi ve yoğunluğu bu kütle tarafından belirlenir. Güneş havayı eşit olmayan bir şekilde ısıtır. Dünyada okyanuslar, dağlar gibi farklı yerler birbirlerinden farklı sıcaklıktadır. Gazlar farklı sıcaklıklarda farklı davranır. Atmosferimizi oluşturan gazlar ısındığında atomlar ve moleküller daha hızlı hareket ederler. Yayılır ve yükselirler. Genişleyen hava yüksek basınçlı bölgeler oluşturur. Bunlar civardaki diğer havayı iter. Yüksek basınçlı bölgelerde havadaki gazlar daha kalabalıktır. Isınan hava yükseldiği için arkasında alçak basınç alanı bırakır. Hava daha soğuk olduğunda gazlar yavaşlar ve birbirine yaklaşır. Daha soğuk hava batar. Büzülen hava düşük basınç bölgeleri oluşturur. Bunlar civardaki havayı içe doğru çekerler. Alçak basınç bölgelerinde gazlar biraz daha yayılır. Hava kütleleri arasındaki ısı ve basınç farklılıklarından oluşan hava akışı rüzgar olarak adlandırılır.
Rüzgarın hareketiyle belli bir mesafeyi kat ettiği süre rüzgar hızıdır. Rüzgar hızı hava basıncı ile belirlenir. Hareket eden havanın hızını kuvvetle birlikte yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı arasındaki mesafe de belirler. Hava kütleleri arası basınç ve sıcaklık farklılıkları ne kadar fazla olursa rüzgar o kadar hızlı eser. Bölgesel arazi koşulları, yerel hava koşulları ve rüzgarın esme yönü rüzgar hızını, alandaki sürtünme ve Coriolis etkisi de hızını ve yönünü etkiler. Pürüzlü yüzeyler daha yüksek sürtünmeye sebep olur. Bu da rüzgarların daha zayıf olmasına ve yönünü düşük basınca doğru değiştirmesine neden olur. Rüzgar hızı genelde anemometre ile ölçülür. 1805'ten beri denizciler Beaufort rüzgar gücü ölçeğini kullandılar. Bu ölçek rüzgar gücünü hesaba katarak bunu deniz koşulları ile eşleştirmeye çalışır. Saffir-Simpson Hurricane rüzgar ölçeği, rüzgarları tropikal sistemler için sınıflandırmanın bir başka yoludur. Çok daha popüler bir rüzgar ölçeğidir. Rüzgar yönünü belirtmek için rüzgar gülü kullanılır. Rüzgarın hızı, hava tahminlerini, uçak ve deniz taşımacılığını, inşaat projelerini, birçok bitki türünün büyüme ve metabolizma hızını etkiler. Bugüne dek en yüksek rüzgar hızı 1996'da Avustralya'nın Barrow Adası'nda Tropikal Olivia hortumunun geçişi sırasında 408 km bölü saat olarak ölçüldü. Bir hava akımı saatte 322 kilometreden daha yüksek hızlarda gezegenin etrafında kıvrılıp yüzeydeki en yüksek sıcaklık farklılıklarının hemen üzerinde dolanırsa jet akışı olur. Hava kutuplara doğru hareket eder ama aslında kutuplara ulaşamaz. Bunun yerine dünyanın dönüşü ve Coriolis kuvveti etkisiyle kuzey kutbunda hızla doğuya doğru kıvrılır. Neticede jet akıntısı her yarım kürede dünyayı dolaşırken kıvrılmaya maruz kalır. Düzinelerce yüksek ve alçak basınç girdabı dünyanın dört bir yanında dönerek tuhaf hava koşullarını beraberinde getirir.
Ekvator tarafında ise akış laminer olarak tanımlanır. Bu, rüzgarın rahat bir şekilde aktığı ve kaotik olmadığı anlamına gelir. Orta enlemlerde hava etkileri sırasıyla yüksek ve alçak basınç bölgeleri oluşturur. Hava yüksek basınç alanlarından alçak basınca doğru hareket eder. Yazın Kuzey Kutbu ılıktır ve ekvatorla arasındaki sıcaklık ayrımı zayıflar. Zaman zaman rastgele dağılmış gök gürültülü fırtınalar patlar. Ancak günlük olayları etkileyen devasa fırtına yaratıcı koşullar yoktur. Bunun yerine hava jeostrofik yani nispeten daha sakin bir hale gelir. Rüzgarlar esiş yönlerine, mevsime ve doğal ya da yapay arazi şartlarına göre gruplandırılırlar. Ancak genel hatlarıyla 3 grupta incelenirler. Sürekli rüzgarlar, sene boyunca aynı yönde hareket eden rüzgarlardır. Batı rüzgarları, alizeler ve kutup rüzgarları bunlardandır. Mevsimlik rüzgarlar, yaz musonları ve kış musonları gibi mevsime bağlı gelişenlerdir. Yerel rüzgarların bir kısmı genel hava dolaşımlarının yerel değişikliklere uğraması sonucu oluşur. Bazı yerel rüzgarlar ise tamamen yöresel olarak gerçekleşen basınç farklılıklarından doğar. Bu rüzgarlara alize, kontralize, muson ve meltem rüzgarları örnek verilebilir. Meltem rüzgarları kara deniz meltemi ile dağ vadi meltemi olarak çeşitlenir. Termal rüzgar en karmaşık rüzgar türüdür ve dünya çapında hava akımlarını yönlendirir. Bu tür rüzgarlar ekvator ve kutuplar arasındaki sıcaklık farklarından doğar. Katabatik rüzgar, drenaj rüzgarının teknik adıdır. Drenaj rüzgarı, yüksek yoğunluklu havayı yer çekimi kuvveti altında bir yokuştan aşağı doğru yüksek kotlardan taşıyan rüzgar türüdür. Sonbahar rüzgarları olarak da adlandırılır. Anabatik rüzgarlar yukarı doğru hareket eden bir rüzgar türüdür. Dağ yamacındaki daha sıcak yüzey sıcaklıkları çevreleyen havaya kıyasla bu rüzgarları yukarı doğru iter. Bunlardan başka fön rüzgarları, sirokko rüzgarı, hamsin rüzgarı, mistral rüzgarı, bora rüzgarı ve Krivets rüzgarı vardır.
Türkiye'ye ara ve ana yönlerden çeşitli rüzgarlar gelir. Yıldız, kuzeyden esen soğuk bir rüzgardır. Genellikle Karadeniz ve Marmara bölgeleri üzerinden eser. Yazın serin, kışın soğuk hava taşır. Lodos, Türkiye'nin batısına güneybatı yönünden gelen sıcak bir rüzgardır. Bazen çok hızlı olabilir ve denizciler için çok önemlidir. Estiği zaman sıcak havaya neden olur. Poyraz, kuzeydoğudan esen şiddetli ve soğuk bir rüzgardır. Güney Rusya üzerinde oluşan soğuk yüksek basınç alanlarından esen bu rüzgar, kışları Karadeniz'de kar yağışına da neden olur. Meltem, Doğu Akdeniz'e kuzeybatıdan esen rüzgardır. Özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında düzenli ve kuvvetli olarak eser. Musonların oluşumuna benzer. Karayel, yağmurun ardından birkaç gün boyunca kuzeybatı yönünden esen rüzgardır. Keşişleme, güneydoğu yönünden esen kuru ve sıcak bir rüzgardır. Estiği bölgelerde sıcaklığı artırıp havayı kurutur. Kıble, güney yönünden esen sıcak ve nemli bir rüzgardır. Orta Akdeniz bölgesinde oluşan alçak basınç alanları neticesinde gözlemlenir. Gündoğusu, doğu yönünden esen soğuk ve kuru bir rüzgardır. Güney Rusya ve Kafkasya'da yüksek basınç alanları meydana gelirse bu rüzgarın etkisi daha çok artar. Genellikle yağışların kesilmesine neden olur. Gün batısı, batı yönünden esen sıcak ve nemli bir rüzgar türüdür. Genellikle ülkenin batı kesiminde yağışlara neden olur. Rüzgar her yerdedir. Zarif bir ruh hali veya tehlikeli bir fırtınanın öfkeli bir erken uyarıcısı olabilir. Bu hareket eden hava nehirleri çevremizi yönetecek şekilde havayı yönlendirir. Dünya üzerindeki birçok doğa olayını da doğrudan etkiler. Kasırgalar, hortumlar ve bunların yol açtığı tsunami gibi birçok doğa olayı rüzgardan kaynaklanır. Dalgalar bile rüzgarın deniz ve okyanus yüzeylerinde esmesiyle oluşur. Dalga hızı ve boyu da rüzgar hızı ile ilişkilidir. Rüzgar tahmini çok adımlı bir süreçtir. Meteorologlar olası barometrik basıncı tahmin ederler. Bunu yüksek ve alçak basınç cephelerine dayanarak yaparlar. Uzayda da rüzgar olur. Satürn ve Neptün, Güneş sistemimizdeki en hızlı gezegen rüzgarlarına sahiptir.
Rüzgar gücü, dünyada kullanımı en çok artan yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Yelkenlileri ve gemileri yürütmek için en az 5500 yıldan beri rüzgar gücünden faydalanıyoruz. Yel değirmenleri sulama işi ve tahıl ezmek amaçlarıyla Afganistan, İran ve Pakistan'da 7. yüzyıldan beri kullanılıyor. Rüzgar gücüyle elektrik üreten ilk değirmeni 1887 Temmuz'unda İskoç akademisyen Profesör James Blyth inşa etti. 1890'larda Danimarkalı bilim insanı ve mucit Poul la Cour, rüzgar tribünleri üzerine rüzgar tünelinde deney ve araştırmalar yaptı. Bu sayede günümüz tribünlerine giden yolda ciddi bir bilgi birikimi oluştu. 1970'lerden itibaren Danimarka'da modern rüzgar türbinleri üretilmeye başlandı. Türkiye rüzgar enerjisi potansiyeli olan 48 bin megawatt, Türkiye yüzölçümünün %1,30'unun karşılığıdır. 2014 yılında rüzgar ile elektrik üretimi, Türkiye toplam tüketiminin %3,27'sini karşılamıştır. 2014'ün sonu itibariyle dünyada kullanılan elektriğin %4'ü rüzgar gücünden sağlandı. Danimarka 2015 yılı elektriğinin %40'ını rüzgardan elde etti. Dünyanın diğer 83 ülkesi de elektrik şebekesini rüzgar enerjisiyle destekledi. 2020 yılında dünya elektrik talebinin %12'sinin rüzgar enerjisinden karşılanması için çalışıldı. Günümüzün rüzgar türbinleri ev bahçelerinden parklara, akü depolamalı mini sistemlerden fabrikalara elektrik sağlayıp ürettiği fazla elektriği şebekeye veren orta ölçekli sistemlere, şehirlere elektrik sağlayan santrallere kadar her ölçekte kullanılmaktadır.